Güzel köşesine gittim. Bir baktım sesler geliyor ama tamam. İşte şimdi klaslarla ilgili önce ırkları söyleyeyim. Charr diye bir ırk var. Bunlar kedi. Kedi değil. Human var. Norn var. Asura var ve Sylvari var. Irk özellikleri elit skill'lerinizde bir ufak değişikliğe neden oluyor. Ve çok hızlı oyunları ben çok sevmiyorum artık. <laughs> Burada elf yok. Burada Sylvari var. Biraz farklı bir ırk. Elflerle alakaları yok. Bu Asuralar biraz teknolojik ırklar. İşte kuzeyli, human, kedi neyse. Human'dan başlayalım. Göstereyim. Her ırk her class olabiliyor çünkü. Tanıdık geliyor mu? Birisi yapmaya çalışıyor bir oyunda hani bunu. Oyunda zaten vardı. <laughs> Neyse. Human, female yapalım. Male de güzel, female de güzel. Burada Guardian'ımız var. Bu bakın üzerinde yazıyor zaten. Powers melee, melee bir class. Bir miktar range'de takılabiliyorsunuz ama Power Support Ally Defensive Magic diyor. Biraz Paladin vari bir class. Bayağı da kuvvetli ve tank vari güzel bir class. Tabii ki tank vari olmasından kastım şu. Gayet Glass Cannon'da oluyor yani. Yani yüksek DPS'de oluyor, olmuyor değil. Her class yapabiliyor. <laughs> Tövbe garip bir vardı. Biz doğayı seviyoruz Sedat onlardan. Neyse. Guardian bu. Kısacası. Yani kullandıkları silahlar ve şekiller ırkların değişiyor. Mesela Guardian ve Warrior Two-Handed Sword kullanabiliyor ama Thief mesela Two-Handed Sword kullanamıyor. Yani gibi ufak tefek farklılıklar var ama orada şöyle bir şey de var. Hazır bunu söylemişken Nihan'a da sormuştu, özellikle açıklayayım. Class tanıtımında. Yani mesela Guardian'ın Two-Handed Sword'da kullandığı skill'lerle Warrior'ın Two-Handed Sword'da kullandığı skill'ler aynı skill'ler değiller. Evet Görkem.
Nasıl senin orada?
White Panther mıydı? White bir şeydi.
Yok, iyi ya.
İki kılıç kullanıyor Guardian'de. Çift kılıçla da takılabiliyor. Değişik. Warrior işte biliyorsunuz. Favors Melee. Groot mu? <laughs> Oo hakikaten ha. Abi ama telif hakkına takılır o. Sedat. I am Groot. Bütün yayını ben böyle yapsam ya nasıl olur? I am Groot. <laughs> Bir şey soruyorsunuz hep böyle cevap veriyorum. Filmi izlerken güzel geliyor da yayında gelmeyebilir. Neyse. Warrior, Favors Melee, High Survivability. Çok güzel dayanıklılığı var. Ve Weapon Master. Silahların hakkını veriyor. Zaten yakın. Bu yakın dövüşçü olarak düşünmeyin. Her class'ın ranged bir takım özellikleri var. Her ne kadar Guardian'da hani Favors Melee dese de Favors neyse.
Bow kullanabiliyor. Gayet de güzel. Aynı zamanda mas şey kullanabiliyor. Arkebas kullanabiliyor. Tüfek yani. Bayağı etkili. İlla ki yakın mesafe olacağını düşünmeyin. Bu klaslar bu bakımdan iyiler de. Onu da söyleyeyim. Japon'a benziyor da Türklere benzemiyor. Arda ne diyeyim ben sana? <laughs> Nesi Japon'a benziyor Allah aşkına? Hadi benzese ne olur? Var, o da var. Yani her tipleme var. Yani yüz olarak her tipleme var. Bütün ırklara göre yapmışlar yani. 80 olmak üzereyim Görkem. 80 olunca ek paketlerin görevlerini yapacaksın. Bütün binekleri alacaksın. Okey. Ve eşyalarımızı yapacağız. Yani binekleri alma üstüne gideceksin. O bölgelerdeki görevleri yapacaksın 80. Aynen aynen işte Guardian Longbow. Çok güzel. Hayır, öyle değil. Sedat şey değil. Kadın üzerine çok durulmuş değil. Kadın female görüntülerinde bir güzellik var tabii ki. Bize öyle de geliyor olabilir herkes çünkü normaldir. Ama modellemeler iyi yapılmış durumda. Devleri aç göster olsun. <laughs> Erkek karakteri de göstereyim. Bakın yani şey değil. Tipine göre değişiyor yani, şey değil. Yani neyse. Şöyle devam edeyim. <laughs> Warrior'ı söyledik. Revenant, bu Revenant ben de bütün klasları oynamadım tabii ki. Benim oynadığım Guardian'la bir miktar oynadım. Warrior'la oynadım. Thief'le oynadım. Daha öncesinde Ranger'la ve Elementalist'le oynadım ben. Bunlar hakkında biraz biraz söyleyebilirim. Ama özellikle Thief. Neyse. Revenant, Melee or Ranged. Invokes Legendary Heroes diyor. Magic Wielding Fighter diyor. Yani Fighter Mage gibi düşünebilirsiniz. Büyü de kullanıyor bu. Çok farklı bir class. Bu da yakın dövüş class'ı. Oyunda bütün class'ların buff'ları ve debuff'ları var. Kendilerine attığı buff'lar, etrafındaki müttefiklerine attığı buff'lar olduğu kadar karşı tarafa da uyguladıkları debuff'lar var. Bunun üzerine öne çıkan class'lar da var zaten. Kaldırsın arkası oldu. <laughs> Engineer burada güzel tasarlandığını söyleyeyim. Bu oyunda arkadaşlar kadınların ve erkeklerin yüzünü tasarlarken kullandıkları modellemelerden bir tanesi, bunu bakın oyunda söylemediler muhtemelen, ben biliyorum onu. O zaman biri Adriana Lima'nın, bir de David Beckham'ın yüz tiplemesi kullanılmış. O dönemde özellikle. Ona göre yapılmış ve hepsi öyle değil tabii. Farklı farklı yüzler de var ama onu da söyleyeyim.
Birazdan bir karakter yapıyormuş gibi yapar, ona da bakarız. Engineer bu Melee or Ranged, Gadget, Turret, Toolkit, Technomancer diye geçiyor. Yani böyle alev makinesi, makinalı tüfek bilmem ne falan koyup takılıyor. Etrafta böyle bir sürü <laughs> kendisinin dışında ateş eden ıvır zıvır koyuyor bu. Bu da ayrı güzel. İşte tüfek, tabanca vesaire kullanır. Thief. Ben oynarken görürsünüz. Favors Melee, Stealth and Evasion diyor. Acrobatic Combat diyor ki olayı bu zaten. Hani bodozlama, bakın bu çok farklı bir konu. Bodozlama bir oyun tarzı yok bunda Thief'te. Bunu özellikle bildiğim için söylüyorum. Mesela başka bir oyunda ESO'da ya da işte World of Warcraft'ta falan hani böyle Thief karakterinde bodozlama dalabiliyorsunuz. Başarılı olursunuz, olamazsınız. Ayrı konu. Bunda hakikaten dikkatli oynamanız gerekiyor. Bir tarzı var. Ranger zaten Ranged oynuyor. Oyundaki hemen hemen bütün petleri tame edebiliyorsunuz. Hemen hemen değil, hepsini tame edebiliyorsunuz. Farklı farklı özelliğe ait bir sürü petiniz oluyor ve kullanıyorsunuz aynı anda birden fazlasını. Her yola gelen pek çok işin üstünden kalkabilen bir class. Onu da söyleyeyim. Ranger tavsiye edeceğim. En rahat classlardan bir tanesi, ister yakın oynayın ister uzak oynayın. Mesmer bildiğiniz ya da bilmediğiniz açıdan anlatayım. Bu illüzyonist. Combat'ta kendisinden birden fazla çıkartabiliyor. Powers Ranged diyor. Create Illusion, Finesse and Misdirection. Yanlış yönlendirme ve kafa karıştırma olayları var direkt bunun. Yani bir şeyle savaşıyorken Mesmer'le ondan 4-5 tane daha görebilirsiniz ortalıkta. 3 tane, 4 tane. <laughs> Onu söyleyeyim. Hangisi player anlamakta zorlanırsınız. Oyunu biliyor olsanız bile aklınızda olsun. Necromancer zaten Favors Ranged, Summon Minion, Dark Magic, Gıcık, Warlock'a benzetirsiniz, benzetemezsiniz bilmiyorum. Minionları var, alan etkili büyüleri var. Bu da büyücünün farklı bir şeyi ve çok çok tehlikeli bu bence. Elementalist'te bu. Bunlar bu arada üstlerinde gördükleriniz oyundaki Human'ı seçtiğim için Human'ın nasıl söyleyeyim, bunlar o her ırka özel zırh seti var. Yani giymeseniz bile şeklini alabileceğiniz setler var. Yani Human'da Guardian bu setle görünüyorken Norn'da daha farklı gözüküyor. Asura'da daha farklı gözüküyor. Onu söyleyeyim. Bu setlere de bakarak da karar verebilirsiniz yapacağınız ırka. Elementalist'te zaten Favors Ranged, Elemental Magic, yani ateş, su, toprak, tahtada usta. Son derece tehlikeli bir klas. Bildiğiniz büyücü.
Bu aşağısı fena, sen bu tarafa gelsin. Sağ taraf.
Böyleyken böyle. Şimdi diyelim ki bunu yapıyoruz.
Yüz tiplemelerini göstereyim.
Oo, bizim millet oynuyor.
<laughs> Bakayım. Dragonstorm. Bütün klaslarda beyninizi kullanmanız gerekiyor burada. Yani çok böyle yorucu bir şey değil ama bu oyunun tadı da öyle. Yani bir alana açılmış bir damage noktası varsa alanında görüyorsunuz kıpkırmızı. Durmayın içinde, gidin. Yani çıkın durumu var. En basit haliyle. Arda vardır be. Yani WoW'u bırakırsan artı IQ, 30 IQ geliyor.
Gömeyim mi abi?
Göma.
WoW oyna.
<laughs> Oo bak. Arda geldi cevabı. Hem de teknik adamdan geldi. Beynimiz yoksa ne yapacağız dedim. Git WoW oyna dedin. Ama yani WoW'u bırakıp buraya gelirsen artı 30 IQ alıyorsun. Söyleyeyim bak. Warriors oynuyoruz. Bak yüz tiplemeli saç. Farklı saç modelleri de var zaten de. Şöyle bir seçelim. Yani fark etmez olsun. Misal. Farklı yüz tipleri var görüyorsunuz. Bu yüzün detaylarıyla da oynayabiliyorsunuz bu arada. Ve bu oyunun kaç yaşında olduğunu da hatırlatırım arkadaşlar. Bakın bu oyun grafik upgrade'i falan almadı. Bazı oyunlar gibi. Zaten bu grafik motoruyla geldi ve bu grafik motoruyla gidiyor ve iyi yani. Daha ne yapsın? Okey. Yani kabaca geçtim. Yani erkek modellere de bakmak istiyorsanız onu da şuradan göstereyim. Hani if olsun. Gel bakayım buraya. Add options. Bu yüzlerin dediğim gibi detayları var. Hani yüzün büyüklüğüyle, küçüklüğüyle, duruşuyla vesaire kendinize göre oynayabiliyorsunuz. Farklı konu. Bazı şeyleri burnun duruşuyla vesaire oynayabilirsiniz. Yani saçlarda da zaten seçenekler farklı farklı var. Hepsi gördüğünüz gibi uzak doğu tiplemesi falan değil. Çok yaşa. Yoksa öksürdüm mü?
<laughs>
Böyleyken böyle.